Frank az önce durduk yere bize dislike yaptı. Sinirlendim. Öf. Bir dahaki maç Melody ile girmeyeceğim. Umarım bu maçta yenilmeyiz. Karşıda İsrailli var. Yenilmek istemiyorum. Hayır. Tur bitti. Jesse, Allah'ını seviyorsan ölme lütfen. Yenilmek istemiyorum İsraillilere. Hayır. No. No Jesse, no. Jesse, no. Leşi, Jesse, hayır. Bu sefer Edgar'la girdim. Kupası çok yüksek, bir de altın bir olduğu için çok pro kişiler çıktı. Gene de Star hediyesi geliyor. Açacağız bakayım bir şey çıkacak mı? Hemen bakıyorum, hemen bakıyorum. Hemen, hemen, hemen. Ender çıktı. Bakalım kaçıncı kupaya geliyoruz. Evet, 48. Uzun sürmedi. Bir maç daha kazandım. Esniyorum biraz. Kaybettiğim için eksi 7, eksi yiyorum bazen, o yüzden yavaş kasıyorum. Evet. Benim için zorlu geçiyor ama sizin için çok çok basit. Bakalım kaç kupa geliyor. 10 kupa. Evet. Az kaldı ya. Galiba yanlış hatırlamıyorsam en başta 12.030'luk. Ay, 12.930'luk herhalde. Vallahi 13.000'e doğru kasıyorum ya.
Keşke 950 verse ya. 950 verse de çok basit olsa. 950 verseydi veya 925 verseydi ne olurdu biliyor musun? Çok güzel. Ya nedense 10.000'den sonra çok az veriyor her şeyden. Ben de mal mal kupa kasıyorum işte ya. 10.000'den sonrası çok bir işe yaramıyor da. Bir tek 10.000, 10.000, 20.000. Bak bir tek şunlar işe yarıyor. Bir tek 10.000 işe yarıyor. Bir 10.000, 20.000, 30.000, 40.000, 50.000, 60.000, 70.000 işe yarıyor. Çünkü efsanevi veriyor. Yani 5 5000 dedim. Yani 5000, 15.000, 25.000, 40, 35.000, 45.000, 55.000, 65.000. Onlar da işe yarıyor. Orada da ilk gizemli veriyor işte ya. Neyse artık kasacağız. Ya 2 dakika daha sohbet ettik. Bir maç sonra Star hediyesi geliyor. Evet arkadaşlar, az önce bir hiper açtım var ya, mükemmel. Tekrar öyle yapıyorum ben de. Şu adamla birlikte. Bugün bayağı bir İsrail denk geldi ya. İnşallah yeneriz ya. Ya yenemeyeceğiz gibi görüyor. Bence yener. Türk gücünü gösterelim onlara. Ama bizdeki kişi Türk değil ki. Ya neyse. Ne Japon musun? Nesin kardeşim? Kardeş! Yes be! Yes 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 kıs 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 Viking. Yes kıs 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 Viking. Evet. Gene bir star hediyesi. Gene 500 altın çıktı. Evet, bu arada 13 bine çok az kaldı. Bana niye sürekli gizemli çıkıp duruyor? Tövbe estağfurullah. Yani Biraz desk. İki tane günlük ödülden, günlük ödül yok. İki tane günlük star hediyesinden, günlük star hediyesi mi lan o ne? Onun ismi neydi? İki tane gizemli çıktı. Ortasındaki ama çok kötüydü. Ondan ender çıktı. Demek ki videoda neymişiz? Şanslıymışız. Allah Allah. Son bir maç veya iki maç. Hadi bakalım. Arkadaşlar bir tane kupayla kaçırdım ya. Dedim ki bari bu maçı da sizlerle beraber yapayım son maç olduğu için. Zaten bir kupa kalmıştı kazanmama. Ama öleceğiz gibi duruyor lan. Ama ölmez ölmez. Ölmez bence. Bence ölmez ya. Evet, ölmedik. Bu maç, ay bu tur yenileceğiz zannettim de yenilmedik, tamam. Maç desem direkt maç anlamına geliyor yani. Maç anlamına. Maç desem maç anlamına geliyor direkt. Evet, bizimkiler alır inşallah. Hayır hayır, bak sakın diyeyim ya. Jesse sen beleşçisin ya. Karşı takım Jesse, Jesse beleşçi. <laughs> Jesse beleşçisi. Jesse yaparız seni peçesti. Hayır, ona saldıramazsınız. Saldıramazsınız ona. Piper, Allah'ını seviyor musun? Yenilmezsin değil mi yani? Allah'ını seviyorsan yenilmezsin Piper. Ya bak, şeylerin aksesuarı varsa bitti. Ya bitmemiş de olabilir. Bizim adamın kostümü çok iyi la. Kelebek Piper. Kalabak. Kalabak kalabak kalabak. Orada ulti bassaydı ben gebertirdim o Piper'ı. Kırılmaz duvar var çünkü orada. Şu üstünde çarpı olan şey kırılmaz duvar. Bunga bunga bunga. Hadi atlasana. Ya niye atlamıyorsun ya? Ya oğlum ya. Döverim seni ya. Eksi 8 yedim. Yok artık. Edgar boşuna mı 700 yaptım ben?
Bu maçı da size yapacağım. Demek ki videomuz kısa sürmeyecekmiş. Allah Allah. Tabi video kısa sürerse biz de kısa süreriz kardeş. Hayır. Bak. Oyuna başlar başlamaz yenilmek istemiyorum. Lan 9 aylık emeğim var lan, 11 aylık. 9-10 aylık emeğim var hesapta. Inga. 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 Yenildik mi ula? Yenildik mi ula? Ula uşça. Ya bak dislike yapma, döverim he. Dislike yaptı bir de. Terbiyesiz. Toksiklik yapmayın bak arkadaşlar. Arkadaşlar ben az önce toksiklik yapmış olabilirim. Herkesten özür diliyorum. Ama bakın. Şimdi arkadaşlar beni izleyenler toksiklik yapmasın lütfen. Toksiklik kötü bir şeydir. Toksiklik yapıyorsan sen bir toksiksindir. Yani dislike yapmayın. Ağlama da yapmayın. Tamam mı be? Yoksa toksiklik olursunuz. Toksiklik olursunuz. Abi bir yaklaştığında var ya bir hyper basacağım. Gene aksi sakız ya diyeyim. Uşağım. Az önce benim kupam 82 değil de 88 değil miydi la? Allah Allah, tövbe tövbe. Allah Allah. Herhalde erken saçımı seçim, biraz kupası fazla buraya. Ya biraz en az kupalı karakter. Hadi biraz Bonnie ile oynayalım hadi. Hadi kanki biraz Bonnie ile oynayalım. Hadi hadi. Yap yap yap. I wish I wish. Abi ben bir maymun baby. Ha Bonnie, ha Bonnie, ha. Ha Bonnie, ha Bonnie, ha لو بحيني حلا البسوري الشتاء. Ben Suriyece konuşuyorum ya artık. Artık Suriyece konuşmaya başladım. Tövbe tövbe.
Artık Suriye'de konuşmaya başladım. Tövbe tövbe. Artık Suriye'de konuşmaya başladım. Tövbe tövbe. Oyunum donuyor. Hayır. Bakın. Hayır. Bakın. Hayır. Bakın. Bak Sally arkadan vurma lütfen. Sally yoksa esselam okunur bak. Niye bunu yaptım ben de bilmiyorum. Kaçmak için yaptım herhalde. Bilmiyorum. Kendi yaptığımı da bilmiyorum ben. Ay doğu da aldım. Doğu da gitti abi. Abedi. Yes tamam. Bu maçı kazandım. Ya maç diyorum ya. Gene maç diyorum ya. Turu kazanıyorum. Hadi bakalım. Aa hayır hayır. Bak Ember seni ben. Evet. Evet. Evet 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 evet. Yes ya pa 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 pa. Pa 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 pa. Pow pew pew pew. <laughs> This is too easy. <laughs> Oh my god. 9 verse kazanma seriden de 1 verse veya 8 verse kazanma seriden 2 verse çok güzel olacak. Hadi bakalım. İnşallah yeter ya. Bir maçlık yeter inşallah. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi balık atalım. Hadi göbek atalım ya. Ay ben ne diyorum ya. Sapık mıyım ben? Tövbe tövbe. <laughs> Lan git Feng. Bu Feng beni çok pis alır lan. Feng abi. Abi beni affet abi. Abi beni affet. Abi beni affet abi beni. Gel oğlum. Gel oğlum. Gelme gelme. Abi tamam pardon abi ya. Abi pardon içimden geçti gel demek ya.
Abi pardon. Abi sen kimsin lan? Sen kimsin oğlum? Kimsin oğlum? Evet ahi. الباسوري الشتاء المنمنايا على المصري الباسوري الباسار الباسوري الشتاء المنمنايا على المصري الباسوري البازار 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 أنا المصري الباسوري البازار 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 أنا المصري الباسوري البازار البازار البازار. Bizimkiler hızlıca ölmezse tabi bir şeyler olacak yani. Hey! Şu Ebe Hayra bas ölse bir de çok güzel olacak. Şu Ebe Hayra ya. Ebe Hayra. Hayra ya. Ebe Hayra gel buraya. Ebe Hayra. Arkadaşlar ben en iyisi bir tane maç kazana kadar AFK olayım tamam. Çünkü böyle canımız sıkılıyor ya. Arkadaşlar 13.000 kupamız hayırlı olsun diyorum. Evet, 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 evet. Yuppi, yuppi, yuppi. 13.000, 13.000, 13.000. Umarım videoyu izlerken sıkılmamışsınızdır. Yani kesin sıkıldınız neyse, çok uzun sürdü ya. Shorts açacağım ama şimdi normal video atmak zorunda kalacağım. <gasps> Abone olup like atmayı unutmayın.